Kemak, Duamız Bir programını sunar.
Hayırlı akşamlar muhterem seyircilerimiz. Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunu kutladığımız bir güzel haftanın sonuna yaklaşıyoruz. Bu mübarek cuma gecesinde şehitlerimizin ruhlarını rahmetle anarak, onlara minnet borçlarımızı yeniden dile getirerek bir programın daha başındayız. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ve sena ile dopdoluyuz. Muhterem seyircilerimiz, Duamız Bir programı her hafta sizinle farklı bir boyutta bir konuyu ele almaya çalışıyor. Bunlar bizim gerçekten ihtiyaçlarımız olan konular. Dertleşmeliyiz, problemlerimizi paylaşmalıyız, eksiklerimizi gidermeliyiz. Bizim sizlerden, sizin de bizlerden gerçekten öğreneceğiniz çok tecrübeler var. Böyle olduğuna inanıyoruz en azından. Bugün ezelde verdiğimiz ahdimize sadakat göstererek istikamet üzere yaşamak, doğru olmak, dürüst olmak ve gerçekten ahde vefalı davranmak nasıl olmalı, onu paylaşacağız inşallah sizlerle. Her zaman olduğu gibi bir demirbaş ekibimiz var, bir de misafirlerimiz var. En sol başta İsmet Kalkan hocam, merkez vaizimiz. İnşallah onu da epey öğrendiniz. Çünkü o da gerçekten programımızın devamlı misafirlerinden oldu. Hemen onun yanında Ali Demirdöğen hocam oturuyorlar. Onun hemen yanında bugün size Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacak olan Yakup Okur hocam, Medine Camii İmam Hatibi misafirimiz. Hoş geldiniz hocam. Ve hemen onun yanında Gediklimiz Ali Altınköprü hocam. O gerçekten bugüne kadar hiçbir programı aksatmadı. İlahilerle iştirak ediyor bize. Ve ben sunucu olarak görev yapıyorum. Rabbim tamamına erdirsin inşallah. Muhterem seyircilerimiz, her programın başında olduğu gibi bu programın başında da sizi Yakup Okur hocamla, onun güzel sesiyle baş başa bırakmak istiyorum efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse, inkar eden kör kimse gibi olur mu? Fakat bunu ancak akıl sahipleri anlar. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirenler ve verdikleri sözü bozmayanlardır. Onlar Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeyleri gözeten, Rablerinden sakınan ve kötü hesaptan korkan kimselerdir. Yine onlar Rablerinin rızasını isteyerek sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık olarak Allah yolunda harcayan ve kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte onlar var ya, dünya yurdunun güzel sonu sadece onlarındır. O yurt Adn cennetleridir. Oraya babalarından, eşlerinden ve çocuklarından salih olanlarla beraber girecekler. Melekler de her kapıdan onların yanına varacaklardır. Melekler, sabrettiğinize karşılık size selam olsun. Dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir derler. Azim olan Allah doğruyu söyledi.
Muhterem hocama teşekkür ediyoruz. Muhterem seyircilerimiz, Yakup Okur okuyor, bu kadar güzel oluyor. Acaba Üseyd bin Hudayr radıyallahu anh veya Abdullah bin Mesud radıyallahu anh okusa ne olurduk acaba? Efendimiz onlardan dinlemeyi severlermiş. Allah'ın kelamı ne kadar güzel. Ruhları dinlendiriyor. O bakımdan böyle güzel bir başlangıçtan sonra şimdi hemen hocama yönelmek istiyorum. Muhterem hocam, istikamet, yani Efendimiz Hud suresi beni ihtiyarlattı buyuruyorlar. Onun içindeki bir ayet-i kerimeyi kastederek işte emrolunduğun gibi dosdoğru ol, emri ilahisi beni ihtiyarlattı buyuruyorlar. Bu doğruluk nasıl bir şey ki gerçekten Efendimiz bile onun ağırlığı altında ezildiğini ifade buyuruyorlar. Oradan başlayalım isterseniz. Doğruluğa nasıl bakıyor bizim dinimiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Özellikle yakın çevre il ve ilçelerde bizi izleyen, gerekse nasihat etmeye çalıştığımız hükümlü ve tutuklu kardeşlerimiz de bizleri izliyorlar. Onlara da burada, evet, eyvallah.
Dünyanın dört bucağından izliyorlar hocam. Uydu yayınımız var elhamdülillah.
Onlara da buradan acizane selamlarımızı arz ediyoruz.
Allah razı olsun.
Efendim, <clears throat> bugün aslında bugüne kadar konuştuklarımızın belki de altyapısını oluşturan en temel bir şeyden konuşacağız. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbeh." Yani kişinin kalbi düzelmedikçe lisanı da düzelmez, imanı da düzelmez. Ve la yestakimu kalbuhu hatta yestakime lisaneh. Onun imanı düzelmedikçe dili de düzelmez buyuruyor. Dolayısıyla istikamet bizim için çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala Celle Celaluhu kendilerine hiçbir korkunun, endişenin, tasanın olmayacağı, herkesin korku ve endişe içinde olduğu yevm-i kıyamette hiçbir şeyden korkmayacak ve üzülmeyecek olanların Rabbimiz Allah'tır diyen ve istikametten de zerrece ayrılmayan kimseler olduğunu ayet-i kerimede ifade ediyor. <clears throat> Efendim, doğruluk nedir? Oradan başlayalım. Doğruluk Allah'a karşı edeptir. Doğruluk değerlere karşı saygıdır. Ve doğruluk fıtrata uygunluktur. Doğruluk insanların hakkını, insanların saygınlığını vermektir.
Doğruluğun ne olduğunu biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den görüyor ve öğreniyoruz. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu Allah'ın Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem sizler için güzel bir öğüt vardır, nasihat vardır buyuruyor. Dolayısıyla bir baba için en güzel baba örneği ve modeli Allah Resulü olduğu gibi doğruluk ve dürüstlüğün de adeta timsali, abidesi Efendimiz'dir sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendim, <clears throat> insan kendisinin doğruluğundan bahseder. Önemli olan insanın kendi dürüstlüğünden bahsetmesi değil, başkalarının, hele hele düşmanlarının onun dürüstlüğünden bahsetmesi daha önemli. Bu bakımdan Allah Resulü sınavı geçmiş bir insan.
Hatta peygamberliğinden önce bile.
Genelde
Evet.
biz insanlar bizi eleştirdiklerinde sen benim kalbime bak, benim kalbim temiz, dürüst, doğru diye kendimizi savunmaya geçeriz.
Evet. Savunmaya geçeriz.
Evet, insanın kendini savunmasının bir kıymeti yok. İnsanın başkaları tarafından savunulması, hele hele düşmanlarınca teberri edilmesi, tenzih edilmesi çok önemli. Bu şana bir tek Peygamber Efendimiz nail olmuş elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bakıyoruz, <clears throat> Ebu Sufyan, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en azılı düşmanı. Üstelik yakını,
Akrabası da evet.
kayınpederi ama en azılı düşman. Bizans kralı Hirakl yeni çıkan bu peygamberi merak ediyor ve Gazze pazarlarına adam göndererek diyor ki sorun bakalım Mekke taraflarından gelmiş kim var Araplardan, Muhammed'i tanıyan biri varsa gelsin yanıma.
Bir haber var mı? Evet.
<clears throat> Affedersiniz. Ebu Süfyan'ı buluyorlar. Bir grup Arap'ın içerisinde Ebu Süfyan'ı buluyorlar. Kral soruyor, içinizde Muhammed'e en yakın olan kimdir diyor. Hemen Ebu Süfyan öne çıkıyor. Benim diyor. Peki söyle bakalım. Muhammed babası ya da babalarından birisi peygamber olan biri mi? Hayır.
Değil.
Kral olan biri mi?
O da değil.
Hayır. Zenginliği, saltanatı olan biri mi? Hayır. Peki dürüst mü? Hiç yalanı var mı? Hayır. Yani peygamberin en azılı düşmanı
Yani inanmadığı halde hakkı teslim etmek zorunda kalıyor.
inanmadığı halde Ebu Sufyan belki Muhammed'e karşı sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlık konusunda kendilerine ciddi destek verecek birine Peygamber Efendimiz hakkında dürüst konuşuyor.
Evet.
Onun doğruluğunu efendim gölgelemiyor. Doğru şeyler söylüyor. Bu bizim için çok önemli.
Bir diğer husus, biz genelde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve sünnetlerini ihya etmeyi konuşurken, efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ eliyle yemeği severdi, sağ eliyle yemeği tavsiye ederdi. Efendim işte hayvanın şurasını yemeyi severdi, şu yemeği severdi, sevmese bile yapana yemeği sevmediğini söylemezdi gibi <clears throat> yapılması kolay olan şeyleri söylüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapılması çok zor olan bir sünneti var. O da dürüstlüğü. Ve üstelik daha peygamberlik gelmezden evvel bayraklaştırdığı bir sünnetidir bu. Herkes ona Muhammedül Emin diyor. Dürüst insan. Hatta malum alileriniz Kabe-i Muazzama yıkılmış, yeniden inşa edilmiş. Artık son merasim icra edilecek. Hacer-ül Esved yerine konacak. Bu şerefe nail olmak için kabileler birbirleriyle tartışıyorlar. Neredeyse kan gövdeyi götürecek.
Hatta kavga ediyorlar. Evet, yani kılıçlar çekilecek neredeyse. Evet.
Evet, neredeyse kan gövdeyi götürecek. En sonunda akıllı bir adam diyor ki, durun ya, acele etmeyin. Sabahleyin toplanalım, Kabe-i Muazzama'da bekleşelim. Kapıdan ilk giren adamın hakemliğine müracaat edelim diyor. Ve gerçekten sabah erkenden Kabe-i Muazzama'nın etrafında toplanıyorlar. Kapıdan ilk giren Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah.
Hiç kimse itiraz etmiyor. Herkes çığlık atıyor. El Emin geldi, El Emin diyorlar.
Yani işte şimdi hakem konumunda birisi geldi, evet diye seviniyor.
Eğer başka birisi gelseydi muhtemelen kabul edenler etmeyenler olacaktı, itiraz olacaktı.
Belki itiraz görecekti, evet.
Ama Peygamber Efendimiz girince, ilk kapıya o girince herkes çığlık atıyor. Elhamdülillah herkesin güvendiği emin kimse geldi diyorlar. Ve onun güvenilirliği ile kabileler savaşmaktan kurtuluyor. Hep birlikte Hacer-ül Esved'i ne yapıyorlar? Koydukları bir bezin içerisine koyup Kabe-i Muazzama'nın o bilinen yerine kadar yükseltiyorlar Hacer-ül Esved'i. Ama yine Hazreti Muhammed'e o şeref nail oluyor. Elleriyle alıyor Hacer-ül Esved'i ve bugünkü yerine yerleştiriyor elhamdülillah. Yani Peygamber Efendimizin dürüstlüğü aynı zamanda içinde yaşadığı toplumun kavgasını bitiriyor, savaşlarını sonlandırıyor, husumet eden insanları barıştırıyor, insanları uzlaştırıyor, insanları kaynaştırıyor, bir araya getiriyor. <clears throat> Bir de tersinden bakalım. Doğruluk, dürüstlük olmazsa ne oluyor? Hazreti Yakup Aleyhisselam herkes bilir. Çocuğu Bünyamin'i ve o değerli yavrusu, yani hasretinden ağlaya ağlaya gözlerini kaybettiği o değerli yavrusu Hazreti Yusuf'u da bilen bilmeyen yok gibidir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı <clears throat> Kuyuya attık diye yalan söylediler. Yani dürüstlüğün zıttı yalan olduğu için buradan örnek veriyorum. Yalan söylemeleri Hazreti Yakup'a o kadar dokundu ki, o kadar dokundu ki birdenbire kaybolan evladının bir kurt tarafından yendiğinin haber verilmesi evlat acısına dayanamayacak bir babaya o kadar ağır geldi ki ağlamaktan gözlerini kaybetti.
Evet, gözleri ama oldu.
Yani dürüst davranmak bir taraftan insanlara merhamet, insanların yarasına melhem, insanların göğsüne şifa olurken <clears throat> dürüst davranmamak da Allah korusun birilerinin birine düşmanlık etmesine, birilerinin birilerinin canına kastetmesine, zulmetmesine ya da birilerinin ani kalp durması sebebiyle ölümüne ya da felcine sebebiyet verebilir.
Zulmetmesine.
Bu bakımdan bizim için doğruluk çok önemli. Efendim <clears throat> şu ayeti kerimeyi bu bakımdan çok önemsiyoruz. Estaizu billah. İnnellezîne kâlû Rabbunallahu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike.
Sümmest. Melaiket.
Ne diyorlar melekler? فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Bu son cümle gerçekten beni çok düşündürdü. Yani iman sahibi olmak korkulardan emin olmaya yetmiyor. Endişelerden, streslerden kurtulmaya yetmiyor. İman ettiği halde insanlar psikologlara müracaat ediyorlar.
Evet.
Her gün poşet poşet ilaç yiyorlar. Ama bir türlü stresleri gitmiyor.
Kurtulamıyorlar o şeyden. Evet.
Kurtulamıyorlar. Peki sadece imanın şifa olmadığı hastalıklarımıza ve mutsuzluklarımıza efendim bir şey daha ilave etmek gerekiyor. Nedir o? İmanda istikamet üzere olmak. Yani biz hala iman ettiğimiz halde imanla birlikte saadet ve mutluluğa erememişsek bunun sebebi istikamet ile imanın donatılmamış olmasından.
Evet.
İman nedir efendim? İman bir taçtır. Müslümana iman bir taç. Allah'tan verilmiş bir taç. Hidayetin remzidir o. Peki doğruluk nedir öyleyse? Doğruluk da o tacı giyen müminin oturduğu tahtıdır. Yani siz tahtı olmayan, tacıyla sokakta dolaşan bir padişah düşünebilir misiniz? Tacı varsa bir padişahın, onun bir de tahtı vardır.
Evet.
O taht, içinde bulunduğu sarayın, onun otoritesinin ve sultasının da aynı zamanda bir remzidir.
İhtişamını gösterir. Evet. Evet.
İhtişamını gösterir. Dolayısıyla Yani biz tacı tahtsız, tahtı taçsız düşünemediğimiz gibi imanı istikametsiz, istikameti de imansız düşünemeyiz.
İmansız düşünemem.
Dolayısıyla bizim...
Özür dileyerek burada bir giriş yapsam hocam.
Estağfurullah.
Hani bazıları diyorlar ki ya şimdi siz bakmayın işte hayatta dürüst olmak çok önemli. Tamam, Allah'a inanabilir ama Hz. Muhammed'e inanmayabilir. Yeter ki dürüst olsun, işte yanlışa gitmesin. Bu istikameti gösterdikten sonra o da cennete gider diyorlar. Yani şimdi burada tabii biri olup biri olmadan, yani imansız istikamet o da adamı bir yere götürmüyor demek ki.
Evet. Olmaz. Evet.
Evet.
Nitekim istikamet aslında bizim çizdiğimiz bir rota değil. İlahi bir rota.
Rabbimizin çizdiği bir istikamet, evet.
Biz zaten namazlarımızda en az 17 kere, sünnetleriyle beraber en az 40 defa Cenab-ı Hak'tan Ya Rab bizi kendi rotana sok diye dua ediyoruz.
İhdinas sıratal müstakim diyor. Evet.
İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi senin bizden istediğin doğruluk üzerine bizi sabit kadem eylet. Allahümme sebbitne alel iman. Alel iman. Allah'ım bizi iman ve doğru yol üzerine istikamet üzere bağla diyor.
Hocam burada bu bölümü isterseniz <clears throat> tamamlamış olalım. Muhterem seyircilerimiz, gördüğünüz gibi doğruluk gerçekten büyük bir hazine. Cenab-ı Hak ondan ayırmasın, imanın gereğini yerine getirebilmeyi nasip buyursun. Kısacık bir reklam aramız var. Tekrar bir arada olacağız efendim, bizden ayrılmayın.
Kemak'ın sunduğu Duamız Bir programı devam edecek.